Journey to face the unknown and ponder the question.
Şimdi Deadpool'a yaraşır bir biçimde olaya patlanarak bir giriş yapalım. Hatırlarsanız bu manyağı en son Wolverine'in mezarının başında bırakmıştık. Ki elinde de Cable'dan çördüğü saatle takılıyordu. Ve bunun bir kullanma sınırı da vardı. Biz dört gözle Wolverine'in Marvel'a tekrar dönmesini beklerken bu deli bizlere inat mezara bir tek gül atıp bekle lan beni Marvel, ortalığın içinden geçmeye geliyorum diyerekten saatin bug'ını bulup sürekli kullanabileceği bir duruma getiriyor. Ve ilk kullandığında kendini terk edilmiş gibi duran şehrin göbeğinde ağaçların, yeşilliklerin etrafı sardığı, az sayıda insanın olduğu bir ortamda buluyor. Yani meğersem bilip yaşanmış ve insanların yarısı yok olmuş. Bana ne amına koyayım gebersinler deyip saati tekrar kullanarak başka yere gidiyor. Yok yok dur, dur abi dur, öyle değil. Çünkü bizim çakal Marvel'la anlaşma yapmış. Thanos olayını çözerse eğer X-Men peşini sonuna kadar bırakacakmış. O yüzden koşaraktan Avengers'ın merkezine gidiyor. Ve burada Kaptan Amerika ve Black Widow'la 1-2 vs attıktan sonra saatin olayından falan bahsediyor. Ki bu arada kapıda da Ant-Man var. Kameralarda görülüyor ama hiç kimsenin umurunda değil. Ve direkt Demir Adam'ın kapısını çalıyorlar. Hadi Tony'cim bu saatten bize zibille yap ki taşları toplayıp Blip'i geri çevirelim. Tam Tony ağız dolusu sövecekken araya Deadpool giriyor. Ve yüzünü ekrana çevirerek dostum neden hala abone olmadın? He benim işim gücüm yok. Bu sözle Avengers'ın götünü toplamaya boşuna geldim. Hadi bakalım yok öyle ya ama. Ben geldiysem sen de o abone ol tuşuna bir zahmet uğrayıver. Bak şu metni yazan mal beni bir salsa daha neler diyeceğim de. Neyse. Evet, yeterince boşumuzu da yaptığımıza göre devam edebiliriz. Evet, Tony Kaptan'a sağlamından bir iki tane iğneleyici cümle salladıktan sonra, tabi bu arada ortamda uzaydan bir misafirimiz de var. Kaptan Marvel ki çok güçlü olduğu falan söyleniyor ama daha bir cacık yaptığını göremedik. Neyse, sonrasında Tony Bruce'la kafa kafaya verip saatleri çoğaltıyorlar. Taşları topluyorlar, Natasha'nın arkasından helva dağıtıyoruz falan derken gaza gelip taşları tam Hulk kullanacakken Deadpool'un aklına Marvel'la yaptığı anlaşma detayları geliyor. Ve sen kaslı embesil ver şunu bana deyip sonsuzluk taşlarını kullanıyor. Ve bir anda kendimizi Endgame muharebesinde buluyoruz. Çünkü Thanos Nebula aracılığıyla geçmişten gelmiş ki özellikle yaptıklarından dolayı Deadpool'a fena derecede öfkeli. Üzerine gelen demir adamla kaptanı kolayca savuşturup doğruca Deadpool'un üzerine doğru koşuyor. Bu arada evet, Deadpool taşları kullanmasına rağmen hayatta. Yani kısmen diyelim. Çünkü sağ kolu tamamen yok olmuş ve bebek eliyle Thanos'a el hareketi yapmaya çalışırken bir yandan da sol elindeki silahıyla kurşunlar yağdırıveriyor. Ve pat, Thanos Deadpool'u ortadan ikiye bölüyor. Bacakları bir yana, gövdesi bir yana uçan Deadpool sürünerekten bir yerlere kaçmaya çalışırken de bizim ölmüş olan diğer yarımız olaya dahil oluyor. Ve savaş fena halde kızışıyor. Herkes Thanos'a yüklenirken Thanos Deadpool'un hıncını aldıktan sonra eldivene doğru yöneliyor.
Tam Demir Adam'la Thanos eldiven için kapışırken de araya iki kolda sağlam olan Hulk giriyor. Ve taşlar bir anda Deadpool'un gövdesinin önüne düşüyor. Ve goodbye X-Men, buraya kadardı, bir daha beni bok rahatsız edersin deyip sol eliyle eldiveni kullanarak Thanos'u toz yığınına çeviriyor. Bu durumda Tony'miz de bizimle birlikte kalmış oldu. Ki Wanda Vision'la Vision diyerek kafasını daha ilk dakikadan şişirmeye başladı bile. Taşları bırakmaya ise kaptan çok gönüllü. Hadi tamam sen git bari diyorlar ki sonrasında geri dönmemesinden neden bu kadar istekli olduğu da anlaşılıyor. Zaten ortada da bir Mjolnir muhabbeti var. Ve tahmin ettiğiniz gibi Spider-Man Tony'nin gölgesinde ve ergen bir küçük Spider'cik olmaktan öteye gidemiyor. Ki bu çömezliğini Mysterio çok iyi bir şekilde kullanıp hem Spider'ın kimliğini tüm dünyaya duyuruyor hem de Tony'yi bitkisel hayata sokuyor. Oha dur lan nasıl yapıyor bunu demeyin. Fena gaza geldim işte, saydırıyorum bir şeyler. Ve tam bu esnada olayları düzeltmek için Peter doktorun kapısını çalıyor. Ve gerisini zaten biliyorsunuz. He bir de Deadpool ölmüyor. Sadece geriye gövdesi kalmış. Ve dostumuzu iki adet bebek koluyla birlikte Nadas'a bırakmışlar. Ki o da bir iki aya toparlanıp defolup gidiyor. Ayrıca bu mallara güven olmaz. Yine başlarına bir ton dert açarlar diye gitmeden önce saatleri de kırdırıyor. Star-Lord desen derdini farklı bir versiyon Gamora'ya anlatmaya çalışırken hala dayak yemekle meşgul. Daha aklıma gelen o kadar çok değişebilecek olay var ki buradan sonra fena saçmalamaya girer. O yüzden bir frene basıp topu size atıyorum. Taşları Deadpool kullanmış olsaydı daha başka neler olurdu? Aklınıza gelenleri yorumlarda yağdırın gelsin. Ve sıradaki ya böyle olsaydı videomuzda görmek istediğiniz konuyu da yazmayı unutmayın. Çünkü bu içeriği komiksiz bir sayfa adındaki dostumuzun attığı yorum üzerine yaptık. Ve bence güzel de oldu. O yüzden teşekkürler dostum. Tamam biraz saçmalamış olabiliriz ama olsun, biraz da idare edin abi. He bir de bence bir abone ol tuşunu da hak ettik. Düşünsenize biz olmasak kim bu kadar saçmalayıp boş yapabilirdi? Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Daha da önemlisi sağlıkla kalın.